doğmaktadır. Bu yeni doğuşların en güzel ve acı örneği olan üç kadın devrimcimiz Sakine Cansız'ı, Leyla Şaylemez ve Fidan Doğan'ı da sevgiyle anıyoruz. Uluslararası komplocu güçleri kınıyoruz ve o güçleri sıktıkları kurşunlar kadınların özgürlük mücadelesine sıkılmıştır. Kadınlara yönelik saldırılar bizleri yıldıramaz ve biz mücadelemize bizler de tekrar doğan üç fidanın ışığı altında devam edeceğiz. Beritan Roboski arkadaşımızı verdiği mücadeleye destek vererek kendisini ölümsüzleştirerek anıyor ve saygıyla önünde eğiliyoruz. Özgürlük mücadelesinde yaşamını yitiren tüm kadın arkadaşları saygıyla anıyoruz. Roboski katliamı suni sınırlar ile dört parça ayrılmış Kürdistan'daki büyük katliamlardan biridir. Ve devlet katliamın üzerinden 114 hafta ve 798 gün geçmesine rağmen faili belli bu katliam için herhangi bir adım atmamıştır. Ve katliam dosyasını askeri mahkemeye sevk edip takipsizlik kararı vererek üzerine örtmeye çalışmaktadır. Tüm acılarına rağmen Roboskili kadınlar katliamın ilk gününden bugüne kadar birçok eylem ile katliamın açığa çıkması için mücadele vermiş ve hatta katliamın 500. gününde katliam noktasına gidip çocukların katledildiği noktaya karanfil bırakmak istemişti. Suni sınırlar bahane edilerek anneler ve Roboskili ailelerin katliam noktasına gitmeleri engellenmek istenmiş fakat annelerin mücadelesiyle karanfiller katliam noktasına bırakılmıştır. Çocuklarımızın katledildiği ve anıt dikilmesi gereken noktayı devlet güvenlik yolu bahanesiyle iş makinelerini kullanarak delik deşik edip çocuklarımızın anılarını ve katliamın delillerini yok etmeye çalışmaktadır. Bu çabalar biz Roboskili ve tüm kadınların mücadelesiyle durdurulacaktır. Biz Roboski kadınları Roboski katliamını diğer katliamlardan ayırmıyoruz ve mücadelemize tüm katliamlar adına her geçen gün daha da kuvvetlenerek devam edeceğiz. Suni sınırların arkasında bırakılan Rojava'ya ve orada devrim yaratan tüm kadınlara selam ve saygılarımızı gönderiyoruz. 21. yüzyılda olmamıza rağmen çocuk gelinler adı verilerek meşrulaştırılan tacizlerin, tecavüzlerin ve küçük kız çocuklarının bir mal gibi satılmalarının durdurulmasını istiyoruz. Cinsel ayrımcılık, kadın cinayetleri, kadınların yaşamdan izole edilmeleri, kadını ve erkeği birbirinden ayıran sistem ve kapitalizmin bir parçası olan kadının metallaştırılması biz kadınların verdiği özgürleşme mücadelesini durduramayacaktır. Hırsızların serbest olduğu ve düşüncelerin tutsak olduğu bu topraklarda tüm kadın tutsaklara da selam gönderiyoruz. Söylediklerimizi ve inandıklarımızı Pratiğimizde gerçekleştireceğimizi belirtirken biz Roboskî'li kadınlar bir kez daha Jin, Jiyan, Azadi diye seslenerek dünya ve Kürt kadınlarının 8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü'nü kutluyoruz. Jin, Jiyan, Azadi!
Spas ji bo hevala Jiyan.